Anne, bak ne diyeceğim sana mı utanırım?
Ne oldu Mari? Süle süle geveleme ağzında, ben bileyim zaten seni, sabahtan beri anladım ben seni. Ne oldu?
Şey diyeceğim, bu yaz düğünü iki gece yapacağız ya. Diyeyim bir gece kapı önünde hem bir gece salonda. Hem ben diyeyim ikisini de salonda yapalım. Ne dersin anne?
Aa, Mari vallahi senin de daha ben seni almadan babanızın geçiyi. Madem bu kadar sosyeteydiniz de niçin ananla baban nişanı kapı önünde yaptı? Ananla babana niye söylemedin yapsınlar salonda nişanı?
Aman be anne, sana söyleyeyim dedim, sen de.
Bak Allah belamı versin, Samet bunu duymasın. Vallahi nankörlük yapıyorsun diye iyice sinir küpüne girecek o kadar.
E tamam işte sinirli diye sana paylaşayım dedim. Sen niçin böyle yapaysan?
Tamam ama ben de senin yüzüne güldükçe...
Ne bileyim be anne.
Hı hı.
Herkes yapar artık salonda, o yüzden dedim belki yaparız ikisi iki geceyi de salonda.
Tamam tamam, sen fazla kaşınma da onu da kaybetmeyesin. Bak ben sana bin evlerden ev tuttum, dayayıp döşedim hepsini. A'dan Z'ye ne istersen yaptım. Sen onu bunu bırak. Ben zaten düğünü yapayım şimdi millet görecek. Ben bugüne kadar senelerdir gecede 3 gece düğün yaptım. 3 kapı gezdim. Zaten bize takılacak olan takıları sen zaten taşıyamayacaksın ki o gece. Bakayım göreceğim size ne takacaklar. Ananla baban takar kıl gibi bilezikler. Bak ben sana söyleyeyim. Bundan sonra eğer senin geçinmeye niyetin varsa dinleyeceksin, dinleneceksin. Tamam mı? Kapa çeneni, otur götünün üstüne, aklına akıl koy.
Anne, biri seslenir herhalde sana.
Kim o Mari?
Ayriye. Kız Ayriye.
Dur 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 dur. Ay ne oldu?
Kız Ayriye, bahçede misin?
Abi yine ne oldu be ya?
Kız duydum. Kız Ayriye buradayım, bak de burada.
Ah, ne oldu Mari? Ne oldu Makbule?
Kız duydun mu kız, duymadın mı?
Ne oldu Mari?
Lercivan'ın kızı kaçmış.
Ah Mari.
Ya ya ya.
Abi nereye kaçmış hiç duymadık ya.
Ben de duydum tek dün gece bağırış çağırış.
Aa. Ah Mari nereye kaçmış?
Uzun köprüye derler, çetikçilermiş, çeltikçiler diyemem de ismini.
Ah Mari hiç üzülmesin onlar. Mari açlıktan nefesleri kokuydu zaten. Bırak bari rahat olsun azıcık. Uzun köprüler zengin. Ah Mari.
Babası da sinir küplerindeymiş, evlatlıktan reddedeceğim onu diye bağırırmış. Hep bağırır bağırır, te duydum o sesleri.
Ah Mari. Ah Mari ah ah.
Evlatlığı istemeyeyim yok bilmem ne.
Hiç büyük konuşmasın, hiç büyük konuşmasın, başa gelen çekileyim.
Vallahi hiç evlatlıktan reddedecekmiş bilmem neymiş. Hiç inanmayın ben bile şeylere. Evlat atsan atılmaz, satsan satılmaz. 2 gün 3 gün kızarsın. Yarın öbür gün bayramda seyranda yine yetim gibi mi bırakacak onu insan içinde?
Öyle.
Zaten kötü yere gitmemiş ki Mara uzun köprüye gitmiş değilsin. Daha ne belalarını mı istiyorlar?
Ya anne, gördün mü bak nasıl kaçar el alemin kızları.
Dur Mare, dur sen de şimdi kendine pay çıkarma tamam.
Ben bir salon istedim, sen çok gördün bir geceyi.
Ay yeminle vallahi artık ne namus kaldı ne bir şey. Büyüt, okut, besle, yetiştir. Gün gelsin sana bunu yapsın. Ay yeminle vallahi artık insanların iyice perdesi patladı. Vallahi geçen gün gezdim azıcık da burada meraları. Mari namus çiçeği bile açmıyor artık. Vallahi namus çiçeği açmıyor artık. Vallahi yeminle sinirden benim kafama ağrı yapıştı. İnsanız ne yaşayacağız bilmeyiz. Yarın ne olacağımız belli değil. Vallahi ağrı yapıştı kafama iyice. Aman ya Rabbim Allah'ım ya Rabbim. Daha neler göreceğiz neler duyacağız yeminle bak. Aman ya Rabbim be ya. İyice kafama ağrıyor iyice. Yok mu Novalgin? Ver bana oradan bir bardak su Novalgin içeyim. Vallahi çok kafam ağrıyor.